Lenora Tarot'a hoş geldiniz. Bu sabah yine her zamanki gibi aklınızdaki kişiyle ilgili genel bir açılım yapacağım. Açılım kolektif içindir ve zamansız zamanıdır. Size uyan kısımlarını alıp kabul edebilirsiniz. Yoruma aldım kabul ettim yazabilir. Güzel dileklerinizle de kendi totemlerinizi oluşturabilirsiniz. Evet, gün içerisinde aynı zamanda short videolarda koymaktayım. Onları takip edebilirsiniz. Kanala destek için abone olup beğeni ve yorum bırakabilirsiniz. Aynı zamanda hype ederek kanalın öne çıkmasına katkı sağ-, sağlayabilirsiniz. Evet, şimdi aklınızdaki kişiyle ilgili genel bir açılım yapacağız. Aklınızdaki kişinin bilinçaltına bakacağız. Kendi güncelinde durumlar nasıl, enerjisi nasıl, sizinle ilgili neler düşünüyor, neler yapmak istiyor, eyleme geçecek mi, iletişim kuracak mı, süreciniz nasıl devam edecek? E, bunların hepsini görmüş olacağız. Şimdi başlayalım. Aklınızdaki kişinin enerjisinde bugün neler var? Üçüncü göz, yetki, cevap, gizli lütuf ve bir kart daha aldım. Kendini sevmek. Şimdi ke-, e, aklınızdaki kişinin kendi güncelinde neler var dediğimizde ilk kartımız üçüncü göz. Üçüncü gözünüzün engelini kaldırın ve güçlendirin. İç, e, içsel bilgeliğe ve spiritüel farkındalığa odaklanmanın zamanı geldi. Şimdi aklınızdaki kişi e, etrafında olan olaylara karşı daha hassasiyeti artmış, daha duyarlı hale gelmiş. Yani farkındalığı yükselmiş. Ee, bazı olaylardaki detayları artık daha rahat, daha kolay görebilmeye başlamış. Aynı zamanda bu kişi rüyaları aracılığıyla veya işte bazı işaretler alarak hayatında bazı şeylerin farkındalığını bu şekilde de yaşıyor olabilir. Öngörüsü, altıncı hissi yükselmiş de diyebiliriz. Yetki. Gücünüzü kullanmak için kendinize izin verin. Sandığınızdan daha güçlüsünüz. Evet, eğer ki kendini böyle çok mağdur, hiçbir şey yapmaya cesareti yok, gücü yok gibi hissediyorsa bunlardan artık bu insan çıkıyor. Gücünü topluyor ve kendini daha güçlü hissetmeye başlıyor. Cevap. Bir durum ya da kişi konusunda kafanız karıştıysa emin olun aradığınız cevapları bulacaksınız. Evet, bir durum ya da bir kişi hakkında bu kişinin kafası karışmış olabilir. Fakat çok yakında bu merak ettiği soruları bir şekilde bulacak. Ee, bu kişi. Belki e, önüne çıkacak veya işte o kişiden direkt hani cevabını alacak da olabilir. Gizli lütuf. Her şey ne kadar göründüğü gibi değildir. Her şey her zaman göründüğü gibi değildir. Çok geçmeden her şeyin sizin en yüksek hayrınıza olduğunuzu fark edeceksiniz. Şimdi olayların arkasındaki o e, gizli durumları görmeye başlamış. Yani şimdi he, olumsuz olarak gözüken her şey aslında e, tamamen öyle göründüğü gibi değildir. Her işte bir hayır vardır. Her olumsuz e, şeyin ardında da olumlu bir e, yan, olumlu bir taraf vardır. Yani aklınızdaki kişi artık olumsuzluklar da yaşasa hayatında, bunda da vardır bir hayır, bunda da görmem gereken bir şey vardır e, diye düşünerek daha pozitif bir e, döneme girmiş. Kendini sevmek. İçinizdeki sevgiyi uyandırın, kalbinizi sevgiye uyumlayın, enerjiniz evrenin akışına bağlansın. Evet, yani kendiyle barışıyor. Eğer ki kendine kızgın olduğu bazı mevzular varsa ya da geçmişiyle ilgili bazı durumlar varsa e, bunları şifalandırıyor. Kendini e, sevmeye başlıyor bu kişi. E, ve kendiyle daha e, pozitif, yani bir şeyleri hak etmediğine inanıyorsa mesela, hep kendini böyle aşağı görüyorsa bunları art-, artık aşmış, kendiyle barışmış, geçmişiyle barışmış da diyebiliriz. Kendini sevmeye başlamış. Evet, şimdi sizinle ilgili bilinç altında bu insanın neler var bugün diye bakın. Neler var sizinle ilgili? Bu kendi günce diyelim. İlahi rehber, kökünden sökülen, ilahi plan, masumiyet, kartta alıyoruz, zaman. Kend, e, şu an sizinle ilgili bilinçaltında bu insanın neler var dediğimizde ilk kartımız ilahi rehber. İkiz alevinizle tanıştınız. Sadece ruhunuzun gösterdiği işaretleri takip edin. Her şey ilahi zamanlamayla gerçekleşecektir. Üçüncü gözünün açıldığını söylemiştik. Sizin onun ikiz aleviniz, e, alevi olduğunu farkına varmış. Bunu çok daha derinlerde yaşıyor şu an. Farkındalığını yaşıyor. Kökünden sökülen, sizinle yeni bir hayata başlamak için eski alışkanlıklarını ya da uzun süreli bir ilişkiyi bırakıyor. Evet, sizinle daha olumlu, uyumlu bir döneme başlayabilmek için, temiz bir sayfa açabilmek için eski hayatını, eski hayatını ve eskiden bir hayatında olan bazı belki toksik insanları, bir kişiyi veya kişileri ya da belirli alışkanlıklarını artık e, durduracak bu kişi. Artık bunları e, hayatınızdan çıkaracak. Bunların çünkü sadece engel olduğunu anlamış. O nedenle de aranızda bir pürüz istemediği için bu durumları bırakacak. İlahi plan. Yaşamın anlamını ve sizinle olan bağlantısını keşfetmek için harekete geçiyor. Evet, artık harekete geçme zamanı. Zaten farkındalığı da yükselmişti ve bu insan güçlenmişti. Kendini güçlü hissediyordu artık. Evet, ilahi planlamayla da birlikte, ilahi sürecin de desteğiyle birlikte artık harekete geçiyor. Daha eylemsel olacak size karşı. Masumiyet. Masumiyetiniz ve iyi kalpliliğiniz onun sizi sevmesini sağlıyor ama o sizi korumak için kendisinden uzaklaştırması gerektiğini düşünüyor. Şimdi bazen sizin çok masum ve iyi niyetli olduğunuzu düşündüğü için kendisinden bile sakınıyor olabilir. Yani size bazı hataları olduysa, size kaba davrandıysa, yanlışları olduysa bunlar onun içinde büyük bir yer edinmiş. Yani sizi kendisinden bile adeta korumak istiyor. Yani sizin böyle kötü muamelelere hak etmeyen bir insan olduğunuzu düşünüyor. Zaman. Ruhunun çağrısına yanıt vermek ve daha yüksek bir bilinç düzeyine adım atmak için zamana ihtiyacı var. Evet, bu insanın bir şeyleri yapabilmek için zaten daha eylemsel olacak bundan sonra demiştik. Evet, eylemselliğe geçiş sürecinde bir e, takım bir e, zamana ihtiyacı var bu kişinin. Çünkü daha yüksek bir bilinç düzeyine e, çıkması gerekiyor bir şeyleri sağlam bir şekilde gerçekleştirebilmesi adına. Evet, şimdi ortak enerjinizde neler var bakalım. Bugün ortak enerjinizde neler var? Bakalım neler varmış. Nedamet, beklemek, hasret, ödün. Bir tane daha alalım. Tabiat. Şimdi ortak enerjinizde neler var dediğimizde ilk kartımız nedamet. Pişmanlık, üzüntü ve mahcubiyet karışımı bir duygu karması. Geçmişteki bir davranış veya eylemden pişman. Evet, geçmişinizde e, birbirinize karşı göstermiş olduğunuz bazı davranışlar ve tutumlardan dolayı şu an bir üzüntü ve pişmanlık içerisinde olabilirsiniz. Yine her iki tarafta, hem siz hem de aklınızdaki kişi. Beklemek, olayların zamana bırakılması, süre tanımak, acele etmemek, ummak. Her iki tarafta bir şeyleri, bir şeylerin gelişmesi ve olgunlaşması için e, durumu akışa bırakmış ve bir e, bekleme enerjisi içerisinde.
Hasret, özleyiş, iç çekme, çok isteyip arzuladığına kavuşamamaktan gelen üzüntü. Her iki tarafta yine birbirine karşı çok yoğun bir şekilde özlem ve hasret e, duyuyor. Bir kavuşma isteğinin de olduğunda e, burada bahsedebiliriz. Ödün. Başkasının uğrunda kendi gerçeğinden ödün vermek, fedakarlık yapmak ve karşılığında beklentiye girmek bu ödünün ödülü yürekte acı bir tat bırakır. Şimdi başkalarının uğrunda kendi gerçeklerinizden işte ödün vermiş olabilirsiniz her iki tarafta. Be- belki işte bazı durumlar sebebiyle işte sizi ezip geçti. Sizden ödün vermek zorunda kaldı. Aşkınızdan, sevginizden belki ödün vermek durumunda kaldı başkaları için. Yine siz de öyle. Bu ilişki için belki birçok şeyden ödün vermek zorunda kalmış olabilirsiniz. Ee, belki daha çok işte veren taraf siz, alan tarafı oydu. Siz belki kendinizi bu süreçte çok yıpratmış olabilirsiniz. Tabiat. Bir kişiye ya da duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı, kapılamayan bağlar, saplantı olarak bir kişiye ya da duruma bağlanma. Her iki tarafta yine birbirine karşı bir bağlılık, bağlanma enerjisi içerisinde yoğun bir e, bağlılık geliştirmiş durumda. Yani ne seninle ne sensiz durumu gibi düşünebilirsiniz. Ayrı da olsanız, küs de olsanız, aranız iyi de olsa, yani bu bağımlılık, bu bağlılık asla e, tükenmemiş. Evet, şimdi aklınızdaki kişinin kalbinden ve zihninden geçenlere bakalım. Sizinle ilgili kalbinden ve zihninden neler geçiyor, neler hissediyor, neler düşünüyor. Bakalım. Aşıklarla açtık ve kupa kraliçesi. Evet, aklınızdaki kişi sizinle e, aşk yaşamayı özlemiş diyebiliriz. Sizin onun gerçek aşkı olduğunuzu, ruh eşi olduğunuzu düşünüyor ve size karşı büyük bir özlemi var. Zaten şurada nedamet de çıkmıştı. Pişmanlıklar yaşıyor. Belki işte e, sizi seçmesi gerekirken başka şeylere daha fazla zaman ayırdı, daha fazla işte değer verdi, önem verdi, sizi ihmal etti. Size gereken önemi, özeni gösteremedi. Ve aranızda uyumsuzluğa yol açacak şeyler yapmış olabilir. Bunlarla ilgili pişmanlıkları var. Sizinle tekrardan iyi ve hoş olmayı özlemiş. Sizinle aşkınızı yaşayıp pozitif, güzel bir süreç içerisine girmek istiyor bu insan.
Evet ve e, sizin o işte şefkatli, koruyup kollayan, böyle sevecen, işte şirin, böyle duygusal e, yanlarınızı da çok özlemiş. E, sizin e, böyle bir yapıda olmanız da onun yine işte vazgeçilmezlerinden biri. Her zaman aklındasınız. Sürekli işte sizin gülümseyişinizi, konuşmanızı, yaptıklarınızı düşünüyor olabilir. Hani size her ne kadar itiraf etse de etmese de sürekli aklındasınız. Evet. Şimdi devam edelim. Sizden duygu almayı, sevgi görmeyi özlemiş bu insan. Ölüm ve değnek prensi. Evet. Bir bekleme enerjisi içindeydi her iki tarafta. Çünkü bir şeylerin yıkılıp yeni bir düzene başlanması gerekiyor. Temiz bir sayfa açılması gerekiyor. Bu süreçte de bu yıkımın olup da yeni bir başlangıca geçmeniz için de tabii belirli bir süre gerekiyor. Aklınızdaki kişinin dediğim gibi ilişkinizi yıpratan bazı alışkanlıkları ya da etrafında toksik kişi veya kişiler varsa bunlarla ilişkilerini bitirip ortamı temizleyip sizinle daha huzurlu, daha uyumlu, güzel bir şekilde sevginizi, aşkınızı yaşayabileceğiniz bir ortam size sunmak adına bir çabası var. Yani bu yıkım sürecini gerçekleştirip daha sonra da size sevecen, heyecanlı, tutkulu bir şekilde gelmek ve bir başlangıç yapmak istiyor size. Size fikrini sunmak istiyor. Belki işte hayatında yaptığı yeniliklerden de bahsedecek olabilir bu kişi. Evet. Ve aklınızdaki kişi hayatında bazen bazı dengeleri kaçırmış olabilir bu insan. Bu dengeyi tekrardan yakalamaya çalışıyor. Yani kendi e, özel hayatı ve sizin aranızda olabilir. Yani örnek verelim. Mesela iş hayatı ve sizin aranız, sizin aranızda ya da ailesi ve sizin aranızda ya da başka bir kişi veya siz. Bir şekilde bir şeylerin dengesini bu insan kaçırmış. Aşk mı, maddiyat mı? Bunu birçok birçok şekilde işte örneklendirebiliriz. Bu dengeleri kaçırdığı durumlarla ilgili tekrardan bu insan dengeye gelmeye çalışıyor. Çünkü bu dengesiz durumlar onun yoklukta, dışlanmış, boşlukta, mutsuz hissetmesine sebep olmuş. Çünkü dengeleri kaçırdığı için aranız bozulmuş ve size karşı çok büyük özlem, hasret çekiyor, kendini çok mağdur, yoksun, terk edilmiş, boşlukta hissediyor. Ve bu konuları şifalandırmak ve bir dengeye gelmek istiyor bu insan.
Evet. Ve şeytan kartıyla birlikte size karşı bu insan e, bir kıskançlık duygusu içerisinde olabilir. Yani sizi çok kıskanıyor olabilir birilerinden. Veya bazı a, alışkanlıkları, bağımlılıkları, kötü huyları olabilir, vazgeçemediği. Mesela örnek verelim. Aşırı öfkeli bir insan olabilir. Aniden parlayıp sinirleniyordur, yakıyordur, yıkıyordur, sonra pişman oluyordur. Örnek veriyorum. Veya işte bazı alışkanlıkları vardır. Bunlar sebebiyle siz bunlardan hoşlanmıyorsunuzdur. Sizin kalbinizi kırıyordur, sizi üzüyordur. Gibi gibi. Egosu fazladır. Böyle durumlardan bahsedebiliriz. Bu durumlarla ilgili artık ödün vermek dedik ya. Yani bu durumlarla ilgili de yine bir dengeye gelmek istiyor bu insan. Çünkü sizi oldukça merak ediyor. Sizin ne yaptığınızı, ne ettiğinizi ve işte hala onda mısınız, hala onu düşünüyor musunuz? Ona tekrardan bir şans verir misiniz? Ee, sürekli sizi incelediği, düşündüğü, gözden geçirdiği, ölçüp tarttığı, hayaller kurduğu, yeni fikirler ürettiği bir süreçte bu kişi. Evet. Ve kendini oldukça e, yorgun, bitik hissediyor. Adeta e, ölmüş gibi hissediyor diyebiliriz. Çünkü e, aranızdaki ilişkinin dengesinin kaçması onu da çok yormuş, üzmüş, incitmiş. Her ne kadar bunu kabul etse de, gösterse de, göstermese de yaşadığı, kendi içinde yaşadığı vicdan azapları e, var. Kendine kızdığı noktalar var ve tekrardan ayağa kalkması gerektiğini de biliyor. Yani o eski düzenin, eski durumların artık yıkıldığını, bundan hiç kimsenin bir mutluluğunun olamayacağını, yani her iki tarafında bu durumlar nedeniyle, bu dengesizlikler nedeniyle, bu işte dediğim gibi kötü alışkanlıklar, işte toksik kişiler, kendinize göre alabilirsiniz. Bu sebepler nedeniyle artık bu düzenin böyle gitmeyeceğini, bittiğini ve bu, bu bunun hani hem kendisine hem de size çok zarar verdiğini, tüm enerjisini alt üst ettiğini düşünüyor. Ve tekrardan ayağa kalkıp size duygusal bir teklifle e, gelme isteği var işte. Çünkü size olan duyguları şu an için çok yoğun. Yani sürekli sizin sevecen, işte şirin, güzel yanlarınızı düşünüyor, hayal ediyor. Aranızdaki aşkın gerçek aşk olduğunu, sahte bir duygu olmadığını, çıkar ilişkisi olmadığını ve kendini çok böyle e, hani sizi üzüp kırdığı ve aradaki dengeleri bozduğu için mahcup, e, kötü hissediyor, sizden uzak kaldığı için hasret duyuyor. Yani bunları söyleyebiliriz. Duygu ve düşüncelerinde bunlar var. Şimdi süreciniz nasıl ilerleyecek bir bakalım.
Nasıl e, bir eylemde bulunacak size? Evet. Sizin güveninizi tekrardan kazanmak için bu insan öncelikle çok çalışacak. Çok çalışıp çok çaba harcayacak ve işte elle gör, elle tutulur, gözle görülür size bir şeyler sunacak. Böyle davranması gerektiğini biliyor. Çünkü siz artık hani o kadar mağduriyetten sonra artık diyorsunuz ki bana sadece hayallerle gelme, bana sadece işte seni seviyorum diye gelme, hani duygularım var diye gelme, bunların yanı sıra bana bir şeyler de sun. Yani bana ispatla. Yani sadece sözlü olmaz, ben bir şeyler de yaptığını göreyim, değiştiğini göreyim mesela, örnek veriyorum. Ve siz karşınızda işte daha dürüst bir insan görmek istiyorsunuz. Ne yaptığı belli, belli bir e, dengeye gelmiş, ne istediği e, belirli birini görmek istiyorsunuz artık. Güven duymak istiyorsunuz yani karşınızdaki kişiye. O da bunları bildiği için bu konulara e, daha çok işte çaba harcayıp özen göstererek sizin güveninizi tekrardan e, kazanmak istiyor. Bu şekilde bir e, düşüncesi var. Böyle bir eylemde bulunma düşüncesi var. Ve e, kadersel bir bağınız olduğunu düşünüyor. Sizinle tekrardan barışabileceğine dair de e, bir hissi var aklınızdaki kişinin. Siz şu an için e, çok sessiz, gizemli olabilirsiniz. Çünkü uğradığınız mağduriyetler nedeniyle, düş, kır, düş kırıklıkları, üzüntüler, kayıplar nedeniyle siz kendinizi kötü hissediyor olabilirsiniz ve artık hani e, eskiden mesela dediğim gibi hep siz verip hep, hep siz çaba harcayıp bir şeyler yapıyorsanız artık daha durgun bir e, enerjidesiniz. Zaten demiştik ya bekleme enerjisi diye. Daha durgun, daha sakin kalmaya çalıştığınız bir nokta, noktadasınız. Yani ben bir şey yapmam, ben artık e, elimi eteğimi çektim, ben artık beklerim. Hani karşımdakinden bir şeyler görmeyi beklerim. Yoksa ben artık bu saatten sonra bir şey yapmam deyip kendi dünyanıza çekilmişsiniz. E, o da bunu bildiği için sizinle tekrardan bir e, barışma ve e, tamamlanmayı sağlamak istiyor. Tekrardan sizinle bir araya gelmek istiyor bu kişi.
Evet. Ve e, eylemlerinde, davranışlarında artık daha adil davranmak istiyor. Yani bir şeyleri daha e, işte realistik düşünmek, şu dengeleri kaçırdığı konularla ilgili daha dengeli olmak, size hak ettiğiniz gibi davranmak, size gerekli özeni, önemi göstermek, size dürüst davranmak, arkanızdan oyunlar oynayıp iş çevirip bir şeyleri saklamak, gizlemek yerine daha açık, daha net olmak ve size istediğiniz şeyleri sunmak istiyor bu kişi. Ve bununla ilgili de yine size hey, bir büyük bir heyecanla, tutkuyla, büyük bir istekle, sadakatle gelme isteği var. Bu fikirlerini söyleyecek. Yani size bunları sunmaya çalışacak. Artık daha adil bir insan olduğunu, artık bir şeyleri dengeye getirmeye çalıştığını, artık daha işte eylemsel ve dengeli hareketlerde işte bulunacağını mesela bunları örnek verebiliriz. Böyle şeylerle size gelebilir. Evet. Değnek ası ile birlikte yepyeni bir başlangıç istiyor bu kişi sizinle. Taze bir başlangıç istiyor. Hani bir şeylerin e, eski düzenin demiştik ya yıkıl yıkılmış çünkü yani çok sağlıksız bir e, düzen varmış. Bunun yıkılmış artık bu düzen. Yeni bir düzen başlayacak sizinle. Tertemiz, yepyeni, taze bir düzen yaratmak istiyor. Size bu baş, işte bu yeni başlangıcından da bahsetmek istiyor yine dediğimiz, dediğim gibi. Hani bu konuları telafi etmek adına hayatında yeni başlangıçlar yapacak. Siz de bunu göreceksiniz. İlişkiyi tekrardan uyumlu, dengeli bir noktaya getirecek. Belki ilişki çok toksik bir noktaya gitmişti ve yıkıldı, her şey bozuldu. Artık bunları şifalandıracak. Daha, daha dengeli, daha uyumlu bir ilişki formuna ulaşacaksınız. Yeni yapacağı o yeniliklerle, değişikliklerle beraber. Ve tekrardan Aşıklar kartı geldi. Aklınızdaki kişi artık işte bu eski sayfaları kapatıp sizinle daha çok böyle aşkını, sevgisini e, yaşamak istediği bir süreçte olacak. Yani eskiden hep böyle belki aşktan, sevgiden kaçmış, bazı şeylerle yüzleşmek istememiş, üstünü örtmüş. İşte hesaplaşmanız, yüzleşmeniz gereken noktalarda hep böyle bir e, işte kaçma enerjisinde olmuş, saklanma enerjisinde olmuş. Ama artık böyle davranmayacak. Artık duygularını göstermekte, içindeki o sevgisini göstermekte daha açık, daha net olacak. Bu kaçmaları işte bırakacak. Yani siz de böylelikle karşınızdaki kişinin işte ne istediğini e, niyetinin ne olduğunu daha net görebileceksiniz. Evet, yani eylemleri de bu şekildeydi. Yani e, size sizin istediğiniz gibi gelme çabası olacak eylemlerinde. Bu kişinin sizin sessizliğinizi kırmak adına bir çabası olacak ve kaderin de e, müdahale edeceğini düşünüyor. Tamamlanacağı kişinin siz olduğunuzu düşünüyor ve sizinle tekrardan bir araya gelme, barışma istiyor demiştik. Daha adil e, davranmaya çalışacak size karşı ve yepyeni taze başlangıç e, yapıp e, ilişkiyi dengeye getirecek ve işte aşkını, sevgisini göstermekten de kaçınmayacak. Daha net, daha açık bir e, durumda olacak. Evet. Şimdi iki farklı desteden aklınızdaki kişinin bugün size söylemek istediklerine bakalım. Bugün ne söylemek istersin? Bakalım ne söylemek istiyor bugün. Ben sadece senin yağmurlarında ıslanmak istiyorum. Gel kaybol yüreğimde. Biri sorarsa evinde derim. Size e, çok benimsemiş. Mesafeler umurumda değil. İçimde en güzel yerdesin. Aranızda yol olabilir, mesafe olabilir veya işte gerçek bir mesafe olduğu gibi işte e, davranış olarak da hani birbirinize uzak soğuk davranıyor olabilirsiniz. Ama bütün bu mesafelere, soğukluklara rağmen diyor, içiniz, içinde en güzel e, yerdeymişsiniz. Evet. Şimdi diğer destemizden de seçim yapalım. Bakalım neler söyleyecek başka. Gitme desem ya da ben kalsam çok mu zor? Bunları söyleyebilmek, yapabilmek benim için çok zor. Evet, hep böyle kaçmış sevgisini size göstermemiş, kendi rengini, asıl işte niyetini hep böyle göstermekten kaçıp durmuş demiştik zaten. Benim aşka inancım kalmadı. Belki sen beni inandırırsın. Sizinle birlikte tekrardan aşka inancının artacağı gözleniyor. Seninle iletişim kur- kurup görüşme isteğim çok fazla ama bu isteğimi baskılıyorum. Henüz hazır değilim. Evet, çünkü e, size sizin istediğiniz e, biri gibi gelmek istiyor artık. Daha dürüst, daha adil, işte görünürde bir şeyler yapmak istiyor bu ilişkiyi kurtarmak adına. O yüzden henüz kendini e, hazır hissetmediğini söyledi.
Şimdi size evrenden tavsiyeler seçelim. Bakalım bugünün tavsiyeleri size neler? Günün tavsiyelerini seçelim. Tavsiye ve önerilerimiz. Hayatında hiçbir şey eksik değil. Mantığının sesini dinle. En yüksek ilahi yaşam yoluna adım atıyorsun. Hayattaki dersler öğrenilene kadar tekrarlanır, ders çıkar. Boş bir tuvalden korkma, o tuvali hayatını bir şahesere dönüştürmek için kullan. Hayatınla ilgili büyük bir değişim bekleniyor. Evet, size tavsiyeler bu şekilde. Yani hayatınızda hiçbir şey eksik değil. Sahip olduk, olduklarınıza odaklanın ve pozitifte kalın. Bunu tavsiye ediyor. Mantığınızın sesini dinleyerekten e, davranışlarınızı şekillendirin. E, ilahi daha yük, en yüksek ilahi yaşam yoluna adım atıyorsunuz. Yani doğru yoldasınız. Hayattaki dersler öğlene kadar tekrarlanır. Bunlardan ders çıkartmanız lazım. Bunları fark edebilmeniz önemli. Ve işte boş bir e, tuval varsa bunlardan korkmayın. E, hala hiçbir şey için yani çok geç değil. Her zaman bir şeylere başlamak için e, doğru zamandır. Yeter ki isteyin, istekli olun. Hayatınla ilgili büyük bir değişim bekliyor ve hayatınızla ilgili sizi etkileyecek büyük bir değişim bekle, bekleniyormuş. Umarım hayatınız bundan çok güzel etkilenir. Evet, bugünlük de bu kadardı. Kanala abone olup beğeni ve yorum bırak, bırakmayı unutmazsanız sevinirim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.